Merhaba arkadaşlar. Bugün size Realm Royale tanıtacağım. Oyun yaklaşık üç senedir var ve hala beta sürecinde. Oyuna doksan kişi başlıyoruz. Evet. Oyunu yeni deneyeceğimizden dolayı sessiz yerlere atlamayı tavsiye ediyorum. Yani kimsenin olmadığı yerlere atlamayı tavsiye ediyorum. Çünkü oyunda şöyle bir dezavantaj var. Oyuna daha önce başlayan kişilerde sürekli oynadığı için level kasıp yetenek uplama, upgrade yapma imkanları var. Dolayısıyla siz aynı karakterle, iki aynı karakterle karşılaştığınızda karşıdaki kişi sizden üst seviyesi, yani skill'leri up, upgrade edilmişse siz yüz vururken o dört yüze kadar vurabiliyor. Bu yüzden geri planda kalmanızı tavsiye ediyorum. İlk killimizi alalım. Oyunda aynı silahların birden çok renk kategorisi var. Bu renk kategorileri beyaz en düşük, yeşil bir üst seviye, mor onun üstü ve en üst seviye olarak sarı rengi silahlar var. Yani aynı renk silahlarda en üst seviyeyi kullanmanızı tercih etmeniz lazım. Oyun üç senedir beta sürecinde fakat hala bir ses sorunu var oyunda. İkinci kilit aldım. Oyunda öldüğünüz zaman direkt bir ölüm olmuyor. İlk önce bir tavuğa dönüşüyorsunuz. Tabii bunun da bir sınırı var. Yaklaşık üç defa ölüp tavuk olabiliyorsunuz. Belli bir sahnesi var. Eğer güzel kaçabilirseniz tekrardan dirilebiliyorsunuz. Aynı şu an olduğu gibi. Fakat yine avladık. Oyunda P U B G'deki gibi random bir aim olmadığından dolayı eğer çok P U B G oynuyorsanız zorlanabilirsiniz. Çünkü istemsizce eli aşağı çekme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu da sıkıntı yaratabiliyor. Bende olduğu gibi.
Oyun Unreal Engine'da yapılmış bir oyun. Ben de genelde oyun yaparken Unreal Engine'ı kullanıyorum. Bana daha kolay geliyor. Evet, şöyle bakalım şuraya da. Oyundaki fazla silahları veya yetenekleri fazlalık ise demire dönüştürebiliyoruz X tuşuyla. Onları da burada nalbant'ta işte silah yapabiliyoruz veya pot yapabiliyoruz. Şu an olduğu gibi. Evet, mor bir silah verdi. Yani sarının bir altı. En iyinin bir altı oluyor yani.
The fog sets in.
Oyunda yeni olduğumuz için tedbirli oynuyoruz. Çünkü bizim yeteneklerimiz geride kalıyor birçok oyuncuya göre. Yani çoğu kişi yetmiş level, seksen level olmuşlar bile. Tedbirli olmakta fayda var. Evet, seni de alalım. Evet, demire çevirdim.
Potions could fix my armor. Yes, healing.
Oyunda zırh çok önemli. Yani Half-Life oynayanlar bilir. Oradaki zırh neyse burada da o. Yani orada ne kadar değerliyse burada da o kadar değerli.
Kaçıyor ama nereye kadar? Seni de alalım. dört kilimiz oldu şu anda. iki yüz altmış dörtte demirimiz var. Evet, yeşil bir silah. Elimdekinin bir üst modeli. Ama hala güçsüz. Bayağı bir güçsüz. Vurduğu damage'i görüyorsunuz. Bu da galiba bir acemi. Aynı benim gibi. Tabii bizde eskiden gelen bir oyun hakimiyeti var. Biraz fazla sürdü. Evet, seni de alalım şöyle. Üzerine zıplayalım. Hmm, mor silahlar. Güzel. Mızrak mızrak. Mızrak. Aynı seni alalım. Oyunda araç bulma derdimiz yok. P U B G'deki gibi. Z tuşuna bastığımızda sınırsız bir atımız var. Yani istediğimiz zaman kapatıp istediğimiz zaman açabiliyoruz. Bu da oyunda en sevdiğim özelliklerden biri oldu. Mekanikleri de fena değil. Ama bazen bug'a girebiliyor. Bir deneyelim. Evet.
Oyunda dediğim gibi ses sorunları olduğundan yani kim nereden ateş ediyor, ne bitiyor. Bazen tam anlam veremiyorsunuz. Çoğunlukla kendi sesinizi iki üç defa duyabiliyorsunuz. Hatta bazen dörde beşe çıkabiliyor bu. Bu da sinir bozucu bir özellik. Daha doğrusu bir sorun daha doğrusu. Onlar kendi aralarında savaşıyor. Biz arkadan ikisini birden indirelim. Evet, güzel. <laughs> Kaçma. yedi kilimiz oldu şu an.
Using my armor potion. Ah.
Alan bayağı bir daraldı. Tabii alana sürekli böyle bir koşma ihtiyacı duymayın. Çünkü arkadan gelenler illaki oluyor. Yani pusucular, oyunda bayağı bir pusucu var. Yani mecburiyetten tabii ki. Çünkü dediğim gibi bir yetenek sistemi var. Yani siz yüz vururken adam dört yüz vurabiliyor size. Dolayısıyla tedbirli oynamanızda fayda var. Bu arada iki kişi bizi izliyor herhalde, şüphelendiler. Hack falan olabilir mi diye de. Saçmalık.
dokuz kişi. Bir kişi benim. sekiz kişi kaldı. yedi kill var. Bakalım daha ne kadar artırabileceğiz kill sayımızı. Bir kişi geliyor dediğim gibi. Arkanızda illaki gelenler oluyor. Silah fazla ses yapmadığı için anlam veremedi şu an. Gördü beni. Ama ne fayda. Seni de alalım. Zırhlar. En önemli zırhlar. Armorları kesin. Bu arada sarı silah bulduk. Çok güzel. Gerçi sarı silah fakat tabanca modeli. Yani yine birinci silahların moruna eşit gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani o tarz. Ona yakın bir şey. Sarı sniper bulursanız aşırı derecede fazla vuruyor. Veya sarı balta bulursanız yine aşırı derecede fazla vuruyor. Safe ortaladık. İleride çatışma var. Duyabiliyorum. Yaklaşık iki üç kişi var. Zaten oyunda yedi kişiyiz. Bakalım win alabileceğiz mi?
Repairing armor.
Son altı kişi. Beni çıkarsam beş kişi kaldı. Şöyle bir gidelim. Durmak fayda vermeyecek. Yalnız üst seviye kişiler kaldı. Zaten oyunda genelde öyle oluyor. Üst seviye kişiler kalıyor. Yani birebir direkt kapışmadan indirebilirsek indireceğiz. Bakalım şans bizden yana olacak mı? Evet, buradalar. Güzel. Güzel, son kişi. Hı, güzel.
Evet, kaldı bir. Sana da güle güle. Evet. Win'imizi aldık. on kill ile. Güzel. Güzel oyundu. Yani oynanabilir bir oyun. Tavsiye ederim. Hatırı sayılır bir kitlesi de var. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.